Merhaba arkadaşlar. Bugün ne fark ettim? Gümüş süt dişlerini döküyor. Onu fark ettim. Biraz erken oldu ama onu merak ettim. Kızım kapatma, tamam. Azıcık bakacağım. Biraz önce baktım ya. <laughs>
Uykucu.
Prenses. Açacaksın mı ağzını? Senin minnak dişlerini yerim ben ya. Nasıl tatlılar. Şunlara bakın, mini minnacıklar. Abo. Aç kızım bir ağzını hadi. Bir dişlerine bakacağım. Öbür tarafına bir bakayım. Gerçekten uykunu bölmek istemiyorum ama. Bir bakayım kızım. Şu tarafa da bakayım. Azıcık seni çaktırmadan çevirelim. Şu tarafa kızım. Hah. Anam nasıl uykusu ağır. Çok mu yoruldun sen? Ne yaptın yavrum? Rüyanda fare falan mı kovalıyorsun sen? Aa tipe. Kuzum bir dişlerine bakacağım. <laughs> Şöyle yatışa ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne yapıyorsun? Fare mi kovalıyorsun rüyanda? Bu ne yorgunluk böyle? Şu tarafa dön annem. Şu tarafa azıcık. Dur bakalım şöyle alalım seni. Hı, gel kızım. Hı, uyu uyu uyumaya devam et. Bir dişlerine bakacağım senin ben. Hı. Bıyıkların mı uzadı senin? Evet. Bıyıkların uzamış. Dur bakayım şurayı da aç. Dur kızım. Evet. Şurada bir dişimiz yok arkadaşlar. Süt dişimizin bir tanesi düşmüş. Burnunu yiyeyim senin, o küçük burnunu yiyeyim ben. Dişini kaybetti diye bugün çok mutsuz Gümüş Hanım. Bakayım mı bir dişine? Hanımefendiciğim. <laughs> Beni mi ısıracaksın? Dişsiz, dişsiz. <laughs> Geçerim dalga. Ne yaptın sen o dişine? He? Bakayım bakayım ne yaptın o dişine? He? Dişsiz. Dişsiz. <laughs> Dişi yok ya. Kızım ne yaptın, o dişin nerede hani? Neyle ısırıyorsun sen? <laughs> Yavruşum. Nerede kızım dişin? <laughs> Deli oluyor dişiyle dalga geçince iki gündür. Aç bakayım kuzum. <laughs> Tamam ya, bıraktım. Tamam bırak bıraktım. Tamam tamam. Tam senin çok güzel dişlerin var kızım. İnci gibi dişlerin var senin. Hiç böyle çapraşık falan değil. Hele o azı dişlerin hiç düşmemiş yani, yerinde hepsi. Senin dişlerin çok güzel bir tane. Dişine laf söylemiyorum. Gümüş. <laughs> Bakayım mı birazcık? Azıcık bakayım aşkım ya. Şu tarafa bakacağım kızım. Tamam. Buraya bakayım. <laughs> Aç bakayım, aç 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 ağzını aç hemen. <laughs> Dişsiz kedi. <laughs> Hiç sevmiyor dalga geçmeyi. Ben de üstüne üstüne gidip dalga geçiyorum. Ay dişi yok dişi yavrumun. Aç kız ağzını. Aç ağzını bakacağım. Aç ağzını bakacağım. Ay nerede? Anam anam anam, büyük dişimizin bir tanesi yok. Bak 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 bak. Kızım dişin nerede? <laughs> Gümüş ne yaptın dişine? <laughs> Erken başladın diş dökmeye ha. Yaşlandın kız sen. Çok yaşlandın kızım ya. <laughs> Dalga geçtikçe çıldırıyor yavrum benim ya. Tamam tamam tamam, bir şey demedim annem. Bir şey demedim annem. Senin inci gibi dişlerin var. Oh akıllım benim. Kız erken çöktün erken. Gümüş erken yaşlandın annem. <laughs> Tamam küsme gel. Gel gel, gel kız küsme gel, özür dilerim gel. Gel tamam gel. Dişine de laf söyletmez. Tamam özür dilerim gel. <laughs> Kızım bundan sonra dişsizliğe son annem, tamam mı? Sen o kırılan diş, dişin için bir daha hiçbir zaman üzülmeyeceksin hayatım. Çünkü sana diş yaptım. Senin o çapraşık dişlerin için diş yaptım. Takalım mı bunu? Ha? Gel bakayım aç ağzını. Aç kızım. Aç ama pastaya falan üflerse, üflerken bak dikkat et uçmasın, tamam mı? Aç kızım ağzını. Aç da takalım bak. Bak bu dişler daha güzelmiş. Gördün mü? Bak dümdüz hem de. Senin dişlerin çapraşık. Açar mısın ağzını? <laughs> Aç kızım ağzını. <laughs> Beğenmedin mi? Tatlım ama bak bu dişler çok güzel. Bak ne güzel. İşte mis gibi diş. Aa çok ayıp, öyle bakma. Dişim yok diye üzülen sen değil miydin? Bak ne güzel işte senin için o kadar diş yapmışım. Al annem tak hadi. Al. Al kızım tak hadi. Tamam bak ya ben takayım ya sen tak. Hı, kokla bakayım. Beğendin mi? Bak bu dişler daha güzel ama gördün mü? Dümdüz hem de. Gel takalım. Gel kuzum o kırılan dişini yerine takalım. <laughs> Gel. <laughs> Al sen bunu biraz incele. Beğenirsen tak, tamam mı kendin? Bak o böyle tatlım. Bak böyle dişleri var dümdüz. Al bakalım. Yapacak bir şey yok. seksen yaşında nineler, seksen doksan yaşında nineler gibi oldun artık. O dişini kaybetmeyecektin. Sinirlenme boşuna. Sinirlenme kızım. Ha, tak dişini. Takacaksın mecbur. Atma onu öyle. <laughs> Yardım edeyim mi takılışına? Bak göstereyim. Şöyle oturtacaksın tam damağına, tamam mı? Sonra böyle olacak bu şekilde. Ha kızım al. Oturtturuver ağzına. Arkadaşlar Gümüş'ün düşen dişlerinden bir tanesini bulduk. Bunu da müsait olduğumda Gümüş'e güzel bir tasma yapacağım inşallah.